Gün geçmiyor ki bir yol haberiyle karşınızda olmayalım efendim. Bugün de Kaymakçı'dayız. Gördüğünüz gibi Kaymakçı'nın ana caddesi hemen bu tarafımızda. Ve burası da bilmiyorum yol mu demeliyiz, geçit mi demeliyiz ancak gördüğünüz gibi perişan halde efendim. Özellikle hem kahvede oturanlar hem de Kaymakçı halkı bir an evvel bu yolun probleminin çözülmesini istiyor. Çünkü hem geçit alanlarında maalesef sıkıntı yaratıyor, hem görüntü kirliliği yaratıyor, hem de buraya ciddi manada su birikintisi oluştuğunda araç sürücülerinin burayı fark etmeyip maalesef kazaya davetiye çıkarması gibi bir şey de söz konusu. Ha bu arada hemen hatırlatalım unutmadan. Kaymakçı'nın kavşak problemi hala çözülmedi. Ee, ve yine Kaymakçı'nın cezaeviyle ilgili olan, o atık suyla ilgili olan sorunu çözülmedi. Kötü koku sorunu hala çözülmedi. Aslında Kaymakçı halkı birazcık kendileriyle ilgilenilmesini istiyor.